Mobil oyunlarda çoklu cihazla otomatik farm yapmayı planlıyorsanız, Android tabanlı sanal sunucular tam da aradığınız çözüm olabilir. Size özel olarak optimize edilmiş Android sunucu hizmetiyle dilediğiniz kadar cihaz simülasyonu yapabilir, farm süreçlerinizi 7/24 kesintisiz ve stabil şekilde sürdürebilirsiniz. Bizim referansımız üzerinden kayıt olan kullanıcılar için özel bir kampanyamız var. Normalde 6.99 dolar olan 32 günlük kiralama paketi, referans bağlantımız üzerinden sadece 4.99 dolar. Ayrıca bu kiralama işlemini bizim referansımızla gerçekleştiren tüm kullanıcılar için istediğiniz oyun senaryosuna özel otomasyon komut dosyalarını ve çoklu hesap yönetim sistemlerini tamamen ücretsiz olarak hazırlayıp teslim ediyoruz. Yani sadece bir sunucu kiralamıyorsunuz. Aynı zamanda ihtiyacınıza özel çözümler, script desteği ve teknik yardım da bizim tarafımızdan sağlanıyor. Destekleriniz bizim için önemli. Birlikte daha güçlü otomasyon sistemleri kurabiliriz.